Bizi hiç hayal kırıklığına uğratmamış adamın, Sezai Karakoç'un burada zaman zaman sözünü ediyoruz. Belki bu sözünü ettiğimiz diriliş düşüncesine Sezai Karakoç'un sistematik hale dönüştürdüğü, arka planını özenle, kavramlarla tek tek uzun yıllar boyunca ördüğü, felsefi derinliğiyle, sanatsal derinliğiyle, edebi derinliğiyle, siyasal derinliğiyle, şiiriyle, efendim denemeleriyle, makaleleriyle kurduğu, parça parça ördüğü diriliş düşüncesine bir biçimde başlamanın, bir biçimde yakın olmaya çalışmanın adımlarından bir tanesi Diriliş Yayınları tarafından basılan İnsanlığın Dirilişi adını taşıyor. Sezai Karakoç bir çözüm önerisinde bulunuyor. Bu çözüm önerisini birçok farklı alanda politik